duydum ki bizi bırakmaya yazm diyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta mı ediyorsun? Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun Etme Ey ay Hele harab olmuş Alt üst olmuş senin için Bizi öyle harap Öyle alt üst ediyorsun Etme Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi Sen Varlık sahasını öyle terk ediyorsun etme Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan ayın da evini yıkmayı kastediyorsun etme Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun etme Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerlesen bir ediyorsun, etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? it's me